Şuradan.
Tamam.
Gelen görmedim ben.
Bir tane önümüzde görüyor.
Oha! Ne oldu lan bana? Çatıya atladım. Niye canım gitti? Allah Allah.
Aha.
Bu oyunun var ya, değişik değişik işleri var ha.
Zor. Olsun. Bakacağım belki anlayan kalmıştır.
Hala görüntü yok ya. Biz hiç adam göremedik değil mi?
Gördüklerimiz de gitti zaten.
Yok. Ben anlamıyorum adamları ya.
Şimdi bu alanı var ya, hard çift yaparsa sıçtık.
Abi önünde adam var. Abi önünde adam var.
Geliyorum. Geliyorum, bıraktım. Gel.
Köşede abi.
Oğlum niye ölmüyorsun lan?
Helal.
Kesin seviye üç bir şey vardı bunun.
Dürbün abi, dürbün. Çıkbet dürbün. Ivır zıvır.
Komp var. Komp var. Bir tane dürbünü yok abi, lazeri var.
Dürbün var mı dürbün?
Bu da yılanmış ya. Komp en aşağıda, en altta.
Komp alırım bak.
Adamın lootuna gittiğin zaman en aşağıya çek abi.
Okey.
Buraları lootlamış zaten bu ya. Şimdi bana beş elli altı lazım. Yeleğini meleğini değiştirmiş.
Gel.
beş elli veririm ben sana biraz. altmış tane veririm.
kırk, kırk beş tane de ben verdim abi.
Tamam.
Güle güle kullan.
Adam yukarıda mı?
Burada burada gel.
Hayır aşağıda.
Kim nereden sıkıyor ya?
Siz kim attı ya? Adamları gördüm.
Arkada iki kişi var. Abi arkada da var bak göstermeyin.
Ne tarafta?
Ne tarafta hacı? Şu A V M'nin
üç yüz on. üç yüz on. Biri düştü şurada.
üç yüz on.
Lan oradan çıkacağım diye bütün sisleri kullandım ya. Geliyoruz oraya.
iki yüz beş yönü dolu.
Ben de
Adam oradan vurdu beni, headshot ya.
Ne tarafta tam Hakan? Baktığın yönde mi?
Nerede? Tam neredeydi abi?
İşaretinde mi?
İşaretin biraz daha arkasında. Şurada.
Tepedeydi yani.
Aynen. Hiç çıkmıyor. Hiç.
Yedi bir tane. Kaçtı. Kaçarsın tabii. Bir daha yedi.
Ah ah be.
Ulan tek olsa var ya onun kafasına kafasına vermiş.
Benim mermi de benim mermi de ona isabet ediyordu az kala.
Üçüne de çaktım abi oradakilerin.
Aynen içeri girdiler. Senin mermiler değerli abi.
Neyse.
Araç. Araç.
Bak bir daha yedi. Allah Allah.
Buggy geldi. Darlayan var.
Ay. Benim vurduğum yerde ya adamlar. Oradan darlıyor ipneler.
Şeyde de var.
Bir de darla bir de.
yüz altmıştakini mi vurdun Hakan?
Evet.
Şu arkamız temiz değil mi ya? Ben şu drop'taki kaskı alıp geliyorum.
Tamam. Abi dikkat et yani. Arkamız temiz olmayabilir.
Hah. Şimdi sıçtım ağzınıza oğlum. Şimdi sıçtım ağzınıza.
sekiz falan var mı abi?
Aldım zaten.
Yerimiz güzel.
Şimdi ağzınıza ağzınıza çakacağım şimdi. Bak düşmüyor bu herif ya. Delireceğim ya.
Adam şu evde.
Bak gene yedi. iki yedi aynı adam ya. Ha şimdi düştü.
Bırak abi onu bitirelim biz. Ama yok şeyde kaldı.
Abi.
Mermi harcama diyecektim ama.
Aa, on tane mermim kaldı değil mi?
Arabayı bin.
Ah be! Öbürünü de ben düşürüyordum az kala.
<laughs> Çok iyi düştü ya.
Şeylerini alabiliyorsan alsana lastiklerini.
Alamıyorum.
on sekiz.
Vurdular onu. Oha arkadan darlıyorlar onları. İşaretimden dikkat edin ha.
Sis var mıydı bu adamlarda?
O yedi benden.
Ah be. Üf! O nasıl bir vuruştu?
Ay.
Ohoho! Bu adam beni raporlayabilir ha. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Abi var ya, harika bir vuruş.
Arkadaşı koşuyor. Uf. Onu da ben vurdum.
<laughs> Bu herifler bizi raporlayacak.
<laughs>
Adam senin nakı çaldı.
Yok, yok kill geldi bana.
Abi felaket bir killi ya.
Abi A V M'yi bırakıp kara geçiyorum.
Hakan geçen rekorumu kırdım, altı yüz seksen dokuz metre.
Geldim.
Hem de mini ile.
Helal. Helal. Şimdi
Şurada bir adam var bak. yüz altmış tarafında.
traktörün orada mı?
Ses geldi. Adamı görmedim. Ee, benim bu tarafım hep açıkmış ya la. Biz nerede oynayacağız?
Ben de yokmuş.
Aa bak koşuyor. Ah be, yemedi. Bak işaretlediğim tarafta. Traktöre doğru koşuyor. Aha biri biri vurdu. Yalnız arkamdan biri vurdu beni.
Arkandan mı? Sana geliyorum.
Ya da görmedim ben. Şu an safe'im. Traktörün orada, traktörün orada.
Abi benim yedi bir tane. Helal.
Bravo.
Zamanında vurdum.
Haydi alın beni baba. dört dört mü kaldık ya?
Neredesin lan sen?
dörde üç mü kaldık?
İki kişi sıkıyor. Hem de biri beni tuttu.
Gel. Dur, sabit dur. Önümüze ne kadar sis varsa atın beyler.
Sağda.
Önümüze. Koşu yolumuza.
Abi bunlar sağ tarafa açıldılar. Alan geliyor.
Başka sisim yok. Bir ileri gidiyorum abi ileri.
Öleceğiz.
Mecbur.
dört kalmış bunlar. Yo.
Yok.
Aha. Süper zamanlama be.
Sağ. Sağlı.
Süper zamanlama. üçe üç kaldık.
Önümüzde adam var muhtemelen. Evet. Siste adam var.
Bomba attım o tarafa, dikkat edin. Yanlış attım.
Bir tanesi nak. Bir tanesi önümde, önümde, önümde gazda. İndir onu. İşte bu be. Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı. Bir kaldı.
Abi bir dakika.
Emre abi oynama, Emre abi oynama. Sakin. Hakan çabuk cam bas abi.
Kitim yok.
Kitin yok. Benim ölüm...
Bir dakika.
Ha, gördü seni Hakan.
Hakan.
Abi sağdan oyna. İyice sağa git, iyice sağa git. O baktığın yönde adam. Oh, o baktığın yönde.
Hakan oradan ateş mateş bir şeyler yapmasın. Dikkatini çekmesin adamın. Ses yap, bir şeyler yap.
Baktığın yöndeydi en son. Hakan'a bakıyor adam.
Bomba bomba ses bir şeyler yapsana.
Adam yatıyor abi. Yedi bir tane. Canı çok az. Aldın onu. Helal be. Helal be. Helal.
Hadi geçiyoruz.
Kill. Evet. Killleri alalım.
Kill mi?
Ben beş var.
Bende, bende on kill var, gene sıfırını yazmamışlar.
beş, dört. İyi güzel. Ama bu oyun sonu çok iyi oynadık ya.
Çok iyi oynadı.
Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah. Senin.